Herkese merhaba. Cümlede anlam konusunun 3. videosundan sonra artık anlatımın nitelikleriyle devam ediyoruz. Anlatımın nitelikleri konusunu bazı yayınlar paragrafa dahil ederken bazı yayınlar cümlede anlam konusuna dahil ediyorlar. Herhangi bir sorun teşkil edecek bir durum söz konusu değil aslında. Her iki durumda da, yani cümlede anlam konusu içerisinde de paragraf konusu içerisinde de karşımıza sorular gelebiliyor. Bazen burada göreceğimiz bu nitelik dediğimiz aslında ilkeleri hem cümle şeklinde sorularda hem de paragraf şeklinde sorularda görebiliyoruz. O halde vakit kaybetmeden hemen başlıyorum. Öncelikle duruluk ilkesiyle başlayacağız. Duruluk ilkesi dediğimiz ne? Söz ya da yazının gereksiz sözcüklerden arındırılması. Yani anlatımda herhangi bir gereksiz sözcüğe yer verilmemesi. Biraz sonra göreceğimiz açıklık ilkesi aynı zamanda duruluk ilkesi anlatım bozukluğuna sebep olan durumlar aslında. Bakalım nasıl karşımıza gelecek? Başarılı bir yazar nesnel ve objektif olmalı dersem aslında duruluk ilkesine aykırılık oluşturmuş olurum. Çünkü ikisi de aynı anlamda. Yoruma açık, kişiden kişiye değişen konuları tartışmanın sonu yok dersem, kişiden kişiye değişen konular ya da yoruma açık konular dediğim zaman aynı anlamı ifade eden sözcük gruplarını kullanmış olurum. O yüzden birinden biri yeterliyken ikisini birden kullanırsam ben duruluk ilkesine aykırılık oluşturacağım. Aynı zamanda anlatım bozukluğuna da sebebiyet vermiş olacağım. Peki devam ediyoruz. Bu defa açıklık ilkesi. Açıklık ilkesinde ne yapıyorum? Aslında benim metnimin açık bir metin olabilmesi için her okuyanın aynı anlamı çıkarması gerekir. Yani hiçbir tartışmaya yol açmamalı, tek bir yargıyı ifade etmeli. Neden bahsediyorum? Bakalım örneklerden. Yaşlı kadının sözünü kesti cümlesinde. Şimdi buraya baktığım zaman ben herhangi bir kişi yaşlı kadının mı sözünü kesmiş yoksa yaşlı biri kadının sözünü mü kesmiş? İşte bu şekilde bir anlam karmaşası varsa açıklık ilkesine aykırılık oluşturur. Bir diğer örneğimiz beni beklediğini öğrenince çok sevindim cümlesinde. Şimdi baktığımız zaman senin beni beklediğini mi yoksa onun beni beklediğini görünce mi çok sevindim demeye çalışıyorum. İşte bu şekilde bir anlam karmaşası söz konusuysa, her okuyan farklı farklı anlamlar çıkartıyorsa burada bir açıklık ilkesine aykırılık mevcut demeliyiz. Peki özlülük dediğimiz ne? Az sözle çok şey anlatmaktır aslında bu. Yani anlamsal derinlik dediğimiz durum söz konusudur burada. Deyişler ve atasözleri yine özlü sözlerdir ve aslına bakarsak edebi sanatlar içerisinde sehli mümteni deriz biz buna. Yunus Emre'nin çok meşhur dizelerinden hemen örnek verelim. Ete kemiğe büründüm, Yunus diye göründüm. İki farklı dizi aslında. Şöyle bir burada bizim eğik çizgimiz olmalıydı.
Yazması kolaymış gibi görünen ama anlam bakımından derinlik içeren, üzerinde düşündürten dizelerdir bunlar. Her zaman bu şekilde örnek vererek mi yapar? Bazen yazarın ya da eserin hakkındaki düşüncelerini açıklarken de özlülük ya da işte yoğunluk dediğimiz ilkeye yer verdiğinden bahsedebilir. Sanatçının tek dizesi bir okyanusu doldurur dediğim zaman bir dizede, yani azıcık bir sözle bir sürü anlam içerdiği ifadesi var değil mi burada? O zaman burada da bahsedilen sanatçıyla alakalı diyebiliriz ki biz özlülük ilkesine uyuyormuş. Peki yalınlık dediğimiz ne? Yalınlık da aslında anlatımın adı üzerinde süsten, sanattan, gösterişten uzak olması. Ben böyle yalın metinlerde söz sanatlarını, mecazlı sözcükleri ya da uzun cümleleri kullanmayacağım demektir. Şimdi tam tersi bir durumla örnek verelim. Yüreğinin kıyısında her gün umut aradım dediğim zaman ben burada süslü bir cümle kurmuş oldum. Yani aslında bolca mecazı sözcük kullanmış olurum. O nedenle de yalınlık ilkesine bu cümle aykırılık oluşturur. Peki akıcılık ne hocam? Akıcılıkta da anlatımın ses akışına uygun olması, okunmasının ve söylenmesinin kolay olması gerekir. Akıcılığın bulunduğu metinlerde yine böyle dile dokunur pürüzler bulunmayacakmış. Bakalım. Karamsar olduğundan ve umutsuz kaldığından kendini üzgün hissediyordu. Şimdi cümleyi okurken bile ya burada bir tuhaflık var dememize sebep oluyor değil mi? Aslında şöyle diyebilirdik. Karamsar ve umutsuz olduğundan kendini üzgün hissediyordu desem aslında hiçbir şekilde kulağıma ters gelmeyecek ya da okuduğumda ya bu cümlede ne var diyeceğim bir yer olmayacak. O nedenle böyle bir cümle akıcılık ilkesine aykırılık oluşturur. Özgünlükte neden bahsederiz? Aslında benzerlerinden farklı olmasından, ayrı olmasından, üstün olmasından bahsederiz. Yani herhangi bir taklit ya da esinlenme bulunmayacak özgün dediğimiz metinlerde. Şairin şiirlerinde kullandığı sözcük seçimi, onun kimsenin ayak izine basmadığının göstergesi dersem ben, aslında kimseyi taklit etmediğini ya da kimseden esinlenmediğini, kimseyi örnek almadığını ve onun kullandığı sözcüklerin kendine has olduğu anlamını çıkartırım değil mi? Demek ki her zaman nasıl olması gerektiğiyle alakalı örnek vermiyor cümlenin. Bazen de bir şairden, bir sanatçıdan ya da bir sanat eserinden bahsedip bize hangi ilkeyi taşıdığını bulmamızı isteyebiliyor. Peki doğallık, içtenlik, samimiyet dersem. Anlatımda zorlanmalardan, yapmacıklıktan uzak olması gerektiğini ve içten bir anlatıma sahip olduğunu, yani samimi bir dille yazılmış olduğunu belirtecek bana burada. Kalemimi ruhumla doyurmalıyım. Ruhumu bir parça ekmek, bir bardak çay ve biraz peynirle. İşte samimi dediğimiz ya da doğal, içten dediğimiz metinlerde bundan bahsederiz. Bir parça ekmek, bir bardak çay, biraz peynir. Baktığınız zaman herkesin ulaşabileceği, Ve temel gıdalardan olması sebebiyle de bahseden kişinin samimi olduğunu düşündürten aslında sözcük grupları bunlar. O nedenle burada doğallık ya da içtenlik ya da samimiyet ilkesine uygundur diyebiliriz. Devam ediyorum. Geldik tutarlılığa. Anlamında bir çelişki bulunmayan metinler olacak bunlar. Mantık kurallarına uyma, konudan sapmama yine tutarlılıkla ilişkili. Bakalım, bir sanatçının olmalıydı burada. Her eseri birbirinden farklı yollarla oluşturulur. Tüm eserleri aynı teknikle oluşturmak mümkün olmaz. Fakat her sanatçı eserlerini kendi belirlediği ortak bir teknikle ele alır cümlesinde ya da cümlelerinde. Şimdi öncelikle demiş ki farklı yollarla oluşturuyormuş her eserini birbirinden bir sanatçı. Sonra tüm eserleri aynı teknikle oluşturmak mümkün değil demiş. Ama ardından son cümlede dönüp demiş ki her sanatçı eserlerini kendi belirlediği ortak bir teknikle ele alır. Yani aslında ilk iki cümleyle taban tabana olmasa da tutarsızlık içeren, biraz böyle farklılık içeren bir durumdan bahsettim. O zaman bu tutarsız bir metindir. Dolayısıyla tutarlılık ilkesine uyulmamıştır diyebilirim. Peki etkileyicilik dediğimiz ne? Anlatımın okurda iz bırakması, okurun hayatında değişiklik yaratması gibi durumlardan bahsediyoruz. Okuduğum son şiir yüreğimdeki bir teli sızlattı dersem aslında içime dokundu, yüreğime dokundu anlamlarında kullanıyorum değil mi ben bunu? Yani etkilendiğimi belli etmeye çalışıyorum. İşte burada aslında bu okunan son şiirin etkileyicilik ilkesini taşıdığını söyleyebiliriz. Gelelim sürükleyiciliğe. Sürükleyicilikte ne yapıyorum? Anlatımın okuru peşinden sürüklemesi, yani meraklandırması. Okur anlatımda sıkılmıyorsa, kopamıyorsa bu anlatımdan sürükleyici olduğunun göstergesi olacakmış. Bakalım. Yazarın son romanının her sayfası bir sonraki sayfayı çağırıyor. Yani ben okurken hep sonraki sayfayı merak ederek devam ediyorum. Anlamı çıkartırım buradan. Dolayısıyla böyle bir metin için sürükleyicidir diyebiliriz. Sağlamlıktan kastımız ne? Anlatımın dil bilgisi kurallarına uygun olması. Yani öge eksikliklerinin, eklerin yanlış kullanılması gibi durumların bulunmadığı metinler sağlamlık ilkesine uygun metinlerdir. Televizyondaki birçok programı zararlı buluyor ama asla kopamıyoruz dediğimde. Şimdi televizyondaki birçok programı asla kopamıyoruz demem ki. Televizyondan asla kopamıyoruz ya da bu televizyon programlarından asla kopamıyoruz şeklinde kullanırım ben bunu. Yani burada aslına bakarsan bir dolaylı tümleç eksikliğim söz konusu. Dolayısıyla böyle bir cümle sağlamlık ilkesine aykırı diyebilirim. Peki geldik evrenselliğe.
Anlatımda bütün insanlığı ilgilendiren konu ya da kavramları dile getirirsem evrensel olacak. Yani tek bir milleti ilgilendirirken nasıl yerel diyorsak, tüm insanlığı ilgilendirdiğinde de evrenseldir diyeceğiz. Peki kalıcılık ne? Bir eserin yazıldığı dönemden çok sonra da okurlar tarafından hala ilgi görüyor olması, okunuyor olması ya da edebiyat dünyası tarafından adından söz ettiriyor olmasına biz kalıcılık diyoruz elbette. Peki madem bu kadar bu anlatımın niteliklerindeki ilkelerden bahsettik, gelelim artık soru çözümüne. Bu metinde hangi anlatım özelliği üzerinde durulmuştur demiş. Bakalım. Kafka'nın Dönüşüm eserini okuduktan sonra hayata bakış açım değişti. Artık hiçbir şey eskisi gibi değil benim için. Şu ana kadar görmediğim ayrıntıları görmemi ve hayatı farklı algılamamı sağladı bu kitap dersem. Şimdi bir kere tutarlılıkla alakalı herhangi bir durumdan bahsedemiyorum. Yani tutarlı bir metin diyebiliriz bunun için ama bahsettiği durum tutarlı olması değil. Çünkü bir eserden bahsetti bize ve bu eserle alakalı hayata bakış açısını değiştirdiğini, artık hiçbir şeyin eskisi gibi olmadığını, yeni ayrıntıları fark ettiğini gibi durumlardan bahsediyorsa biz burada en çok etkileyicilikten bahsederiz. Peki bir başka soru, hakkında bilgi verilen yazarın başarıyı yakalayamaması hangi anlatım özelliğine dikkat etmemesinden kaynaklıdır demiş. Bakalım. Yazar yıllardır bu sektörün içerisinde olmasına rağmen hala ciddi bir yer edinemedi. Tamam, başarısız olduğundan bahsetmiş ya da çok başarılı olamadığından bahsetmiş. Bana kalırsa başarıya ulaşamamasının temelinde. Şimdi nedenden bahsediyor. Basitliği yakalayamaması yatıyor. Her kelimesi, kahramanların her konuşması fazlasıyla şatafatlı ve abartılı. Bu kadar mecaz ve benzetme okuru boğuyor. Biz dedik ki yalınlık ilkesinde süsten, sanattan, mecazlı söyleyişlerden uzak olması gerekiyordu. O zaman burada demek ki başarıyı yakalayamamasının temel nedeni yalınlık ilkesine uymamasından ya da buna dikkat etmemesinden kaynaklı. Diğerleriyle ilgili bize herhangi bir bilgi vermemiş. Doğru cevabımız D seçeneğidir demeliyiz. Böylelikle anlatımın niteliklerinin de sonuna geliyoruz. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.